Karadeniz, rüzgarın şarkısını dinleyen, doğanın en cömert suları. Karlı dağlardan süzülen bu berrak sularda tertemiz bir lezzet filizlenir. Türk somonu. Dalgalarla dans eden her balık bizim için sadece bir ürün değil, bir yaşam felsefesidir. Türk somonu, uluslararası çevre standartlarına uygun yetiştirilir. Her aşama kontrol altındadır. Doğal yemler, düşük stok yoğunluğu, sık su kalitesi testleri. Çünkü biz denizlerimizi koruyarak üretmek için varız. Bizim için önemli olan sadece üretmek değil, doğaya saygı duyarak geleceği beslemek. Karadeniz açıklarındaki çiftliklerde yetişen balıklar, kadın çalışanların dikkati ve özeniyle işlenir. Global Gap, A S C ve B R C sertifikalarıyla garantilediğimiz kalite bu titizlikle doğar. Araştırmalar gösteriyor. Türk somonu omega üç ve protein değerleriyle rakiplerinin önünde. yüzde otuz daha fazla omega üç, ideal omega üç omega altı dengesi. İşte bu yüzden dünya Türk somonunu keşfediyor. Bu fark Karadeniz'in eşsiz ekosisteminden geliyor. Çünkü biz sadece balık değil, sağlık üretiyoruz. Türk somonu dünya mutfaklarında bir yıldız. Sushi'den ızgaraya her dokunuşla lezzeti parlıyor. Rusya'nın seçkin marketlerinden Japonya'nın Michelin yıldızı restoranlarına. Türk somonu artık bir global marka. Bugün kırk beş ülkeye ulaşan bu lezzet yarınlar için de umut taşıyor. Son beş yılda ihracatı on yedi kat artarak beş yüz milyon dolar seviyesine ulaşan Türk somonu, bir milyar dolarlık ihracat hedefiyle sürdürülebilir geleceğin de sigortası. Türk somonu, Anadolu'nun eşsiz doğasından dünyaya armağan.